Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem Dokumacı. yüz gün boyunca kişisel farkındalıklarımı, ilişkiler içinde gözlemlediğim şeyleri ve sanatsal farkındalıklarımı anlattığım videolar çekiyorum. Bugün bu videoların seksen ikinci günü. Bugün kısaca bahsetmek istediğim konu başkasının mutluluğunun sorumluluğunu kendi üzerimize almakla ilgili olacak. Bu ne demek? Aslında herkes en temelde sadece kendi mutluluğundan sorumlu. Yani küçüklüğümüzden beri özellikle Türkiye'de bize öğretilen şey iyi bir evlat, iyi bir öğrenci, iyi bir çalışan, iyi bir eş, her neyse iyi biri ol, yaptığın şeyde iyi ol ve ileride aileni ve çevrendekileri mutlu et. Şimdi çocukluktan beri Ee, biz ne yaparsak ya annemiz üzüldü, ya babamız üzüldü, ya komşunun hoşuna gitmedi. Yani sürekli sanki başkalarını mutlu etmek için bir şeyler yapmak durumundaydık. Bu başkalarını mutlu etmek adına bize söylenen şeyler o kadar yer etti ki içimizde. Büyüdüğümüz zaman sürekli yanımızdakinin mutlu olması için bir şeyler yaparken bulduk kendimizi. Yani neredeyse o an ben mutlu muyum diye düşünmeyi bırakıp, yani bulunduğunuz ortamda bir arkadaş grubundasınız mesela, ben şu an orada bulunmaktan mutlu muyum diye sorgulamayı bırakıp belki de hiç kendinizi mutlu, rahat, kendiniz gibi hissedemediğiniz bir ortamda sırf yanınızdaki insan kötü hissediyor diye belki de e, o insana kendinizi kanalize ettiniz. Yani önce o iyi olsun çünkü ben onun mutluluğundan sorumluyum diye düşündünüz belki de. Bu direkt olarak kendinize açık açık söylediğiniz bir şey olmuyor zaten. Onu otomatik olarak artık hiç düşünmeden önce o mutlu olsun, onu güldüreyim, biraz böyle e, şaklabanlık yapayım, e, espriler yapayım. Sürekli ortamı güldüren, neşelendiren kişi ben olayım. Ya da herhangi bir problemi varsa o problemi kişinin kendisinin çözmesini beklemeden ben o konu hakkında, yani o konuyu bir kontrol altına alıp o insana yardımcı olacak şeyler anlatmalıyım ki ben onlara anlatmazsam o insana yardım etmemiş olurum. Neden sürekli başkalarına yardım etmek için e, bir istek duyuyoruz ki içimizde? Aslında bu da bir travma oluyor. Çünkü insan ne kadar isterse istesin başkasına yardım edemez. Edemiyor yani. Karşı taraf sizden yardım istemediği sürece ona yardım edemezsiniz zaten. Bu kişi sizin anneniz de olsa, kardeşiniz de olsa, onun yaptığı ya da yapmadığı bir şey için çok üzgün de olsanız, ona deseniz ki ya sen şu şu durumda çok zorlanıyorsun, görüyorum ben bunu, şöyle yapsan daha iyi olmaz mı? Sana işte şu an mutlu değilsen çalıştığın yerde başka bir iş bulalım, birlikte arayalım. Yani daha iyi şartlarda, daha rahat bir şekilde çalış mesela.
Diye öneriler veriyorsunuz. En basitinden böyle havadan bir örnek veriyorum. Ee, ama karşı taraf diyor ki yok ya orada da şöyle olacak, böyle olacak falan. Umutsuz tavırlar, böyle asla sonu gelmeyen umutsuzluk. Ee, karşı tarafın kendini mutsuzluğa saplaması da onun tercihi. Sizin verdiğiniz yardımı, vermek istediğiniz yardımı kabul etmemesi de onun tercihi. Ee, yani sonuç olarak en yakınınız bile olsa o kişi, siz o insan istemediği sürece ona yardım edemiyorsunuz zaten. Bunu bir kafanızdan çıkarın. Ee, yıllarca etrafında herhangi bir sorun yaşayan bir insan gördüğünde direkt böyle kolundan tutup anlat, neyin var, yani ne yapabiliriz? Ee, ama böyle üstten bir yerden değil yani. Gel bakalım öp elimi ben sana yardım edeyim. Böyle bir şey yok yani. Bahsetmek istediğim bu değil zaten ki böyle insanlardan da çok haz etmem. Hayatın tüm amacını kendisi bulmuş gibi biz senin elinden tutalım cümleleriyle e, bize yardım edebileceğini söyleyen insanlar da var etrafta. Buna da geleceğim aslında, yardım etmenin, daha doğrusu yardım etmeye çalışmanın çok da iyi bir şey olmadığı, kazanımdan çok, o ilişkiye kazandırdığı şeyden çok ara açtığını bile, ilişkilerde ara açan şey olduğunu bile anlatacağım. Ee, demek istediğim, karşı taraf hazır değilse hiçbir şekilde onun e, herhangi bir konuda iyileşmesini, gelişmesini sağlayamazsınız. Bunu kabul etmek çok sancılı bir süreç. Karşı tarafa yardım edemeyeceğimi kabullendiğim ilk an öyle bir duygu boşalması yaşadım ki yıllardır içinden çıkamadığım bazı durumların düğümleri çözülmüştü sanki içimde. Ben bu durumda kendimi şöyle savunuyordum. Etrafımda olan insanlardan ben de sorumluyum. Yani onların iyi olmasından da sorumluyum gibi düşünüyordum. Ee, elbette bir araya geldiğimizde dertleşeceğiz. Birbirimizden fikir alacağız. Ama mesela siz karşı tarafa bir öneri sunduğunuzda o insan onu istemediğini ya da uygulayamayacağını zaten bir şekilde gösteriyor size. Tekrar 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 denemek, o insanı e, bir eğitim veriyormuş gibi sürekli işlemeye çalışmak önce e, egonuzla alakalı oluyor zaten. Ben daha iyi yapabilirim, onun göremediği şeyleri ben ona gösterebilirim düşüncesi oluyor. E o zaman kimseye yardım etmeyecek miyiz sorusu geliyor akla, değil mi? Tabii ki edeceğiz ama biraz böyle e, karşı tarafın nabzını da yoklamak lazım. Çünkü o insan belki gerçekten sizden yardım istiyor. Yani belki her şey ayan beyan ortada.
O insanın hayatındaki bir sorunla ilgili. Her şey ortada, doğru ortada, yanlış ortada ama o insan belki de o an duygusal düşündüğü için, bazı bağımlılıklar geliştirdiği için o konuyla alakalı net bir karar veremiyor. Ve size gelmiş, derdini anlatıyor, bir şeyler yapmak istediğini söylüyor, ne yapabilirim diyor. Yani bir çıkış yolu arıyor. İşte o zaman tabii ki yardım edebiliriz. Ama bir insan size yaşadığı sıkıntıyı anlatmasına rağmen hala sizden yardım istemiyor da olabilir. Tek istediği paylaşmak da olabilir. Bunu ilk videolarımda bahsetmiştim. Ben de aynısını yaşadım diye. Sadece yaşadığım bir sıkıntıdan bahsettim. O insanın da e, bu sıkıntıya tanık olmasını istediğim için ona anlatmıştım aslında. Böyle bir yardım çığlığı <laughs> şeklinde değildi yani onunla yaptığım konuşma. Ve sürekli e, benim alanıma girerek bana yardım etmek istediğini e, söyleyen insanlar oldu önceden. Bu aslında karşı tarafın sinirlerini de bozan bir durum oluyor. Çünkü şöyle oluyor. Siz o kadar böyle kendinizi karşı tarafa göre yardım eden konumuna sokuyorsunuz ki aranızdaki o eşitlik zamanla açılıyor. Ee, siz böyle olduğunu düşünmeseniz bile karşı tarafa karşı bir hükmetme, onu yönetme, ona fikirlerinizle yön verme, şekillendirme yoluna giriyorsunuz. Karşı tarafı bu durum rahatsız ediyor. Hani birçok insan anlatır. Ben ona yardım ettim, elimden geleni yaptım, onun için kredi çektim, bilmem ne yaptım, şöyle yaptım, evini taşımasına yardım ettim, bilmem ne bilmem ne. Ama o beni yüzüstü bıraktı. O kadar yaptığım şeyden sonra bana nankörlük yaptı diye anlatırlar ya hani. Aslında siz o insan istemeden o kadar çok karıştınız ki bir şeylere, o kadar çok her yeri geldiğinde ben daha iyi yaparım, ben yaparım sen yapma cılık oynadınız ki ona. O insan artık dedi ki yeter ya, yeter yani ben bilmiyor muyum bunları yapmayı dedi belki de. İçten içe size doldu. Siz çünkü ondan hep daha iyi psikolojide, daha iyi fiziksel yeterlilikte, daha iyi, daha iyi, daha iyiyi aslında e, simgelediniz onun için. Oysa bir ilişkide istenilen şey aslında eşitlik. Yani birinden biri zor bir durumda olduğunda eşitlik kaybolmuş olmuyor. Sadece bir insan anlık bir sıkıntı yaşamış oluyor, bu kadar. Yani bu sıkıntılı dönemler zaman zaman tartının diğer tarafına geçebiliyor. Biz bu bakımdan da eşitiz yani, yoksa sırf bir insan zor bir dönemden geçiyor diye hmm, ben artık bu insanla görüşemem de diyen bir sürü insan var. Yani kendini biraz daha yukarıda hisseden insanlar da var. Bu da bambaşka bir tarafı konunun. Ee, Sonuç olarak ben kendimde son zamanlarda net bir tarih verecek olursam, kendim için de bunları net bir şekilde düşünmeye çalışıyorum. Ee, yaklaşık iki buçuk senedir diyebilirim daha net bir şekilde. Tabii ki pat diye olmuyor bu. İki buçuk senedir artık daha iyi yapabiliyorum. Belki bundan birkaç yıl sonra çok çok daha iyi yapabileceğim bu yardım etmeme olayını. Ee, ben insanlara yardım edebileceğimi düşündüğüm zamanlardan geldim. <laughs> Geçmişten geldim falan gibi. Ee, artık yaklaşık, yani net olarak iki buçuk yıldır bunu fark ediyorum ki e, kendimi ben o insana yardım edeceğim diye ortaya atmıyorum. O insan zaten yardıma ihtiyacı varsa ya bana söylüyor ya da uzun zamandır hani böyle bir sıkıntıdaysa ama yardım isteyememişse belki de hiç kimseden, utanmışsa, sıkılmışsa olabilir, yani bende de oluyor ya da yapısal olarak yardım istemeye uygun biri bile olmayabilir bu. Ee, bunu fark ettiğim zamanlarda küçük bir yoklayıp benimle konuşabileceğini ona hatırlatıp aradan çekiliyorum. Önceden en yakınımdaki insanlar hayata karşı umutsuz düşündüğü zamanda, her işinin kötü gideceğine inandığında, böyle diken üstünde yürüdüğünü bana anlattığında, mesela her an işten çıkabilirim, her an kötü bir şey olabilir modunda bana yaklaştığı zaman ben o insanı tutup böyle hayır böyle değil deyip ayağa kaldırmaya çalışıyordum. Hayır böyle değil, çünkü geleceği bilemezsin. Kötü düşünmek sadece bir tercih. Bundan bahsetmeye çalışıyordum ve kendimi paralıyordum yani. Sonuç olarak o insanın yaşadığı kötü hisler de bana geçiyordu. Ben de kendimi kötü hissediyordum. Hatta o insan kendi kötü dönemini yaşayıp bitiriyordu, bir kenara kaldırabiliyordu. Ben hala o insanın bana yüklediği o çöple, o kötü duyguyla kalıyordum. Yani hala onun etkisini üzerimden atamıyordum. Hatta bir arkadaşım vardı. Ondan ne zaman eve gelsem ya boğazım ağrıyordu, ya bir şey oluyordu, ya baş ağrım oluyordu. Yani sürekli bedenime e, zarar verecek kadar o insanın sıkıntısını kafama takıyordum mesela. Aslında yardım etmek adı altında ne kadar karşı taraf, iki taraf için de kötü sonuçları olan bir şey yapıyoruz, değil mi? Ama bize böyle öğretilmedi. Biri zor durumdaysa yardım et. Büyüyünce aileni mutlu etmelisin. Şimdi konu başlığı başkalarının mutluluğunun sorumluluğunu almaktı, değil mi? Birine yardım etmekle başkasının mutluluğunun sorumluluğunu almak zaten çakışan şeyler. Ben tabii ki etrafımdaki insanların mutlu olmasını, sonuna kadar mutlu olmasını isteyen biriyim.
Ve e, elimden geleni de yaparım yani. Sadece eğer karşı taraf kendi isteğiyle bir bataklığa saplanmak istiyorsa ben artık kendimi geri çekiyorum. Bu demek değil ki o insanla artık konuşup görüşmüyorum, araya mesafe koyuyorum değil. Yine tabii sağlıklı bir mesafe koyuyorum ama e, kendi sınırımda kalmayı tercih ettiğim için. Yoksa o insandan uzaklaşıyorum, soğuyorum, ne hali varsa görsün değil. İçselleştirmiyorum. Duygu ayrıştırıyorum. Başkalarının mutluluğunu istemek ayrı bir şey. Başkalarının mutluluğunu, sorumluluğunu almak çok başka bir şey. Çünkü o sizin yapabileceğiniz bir şey değil. Sadece o insan isterse yapar ve karşı tarafın mutsuz olmaya hakkı var. Bunu da duyduğumda büyük bir böyle aydınlanma yaşamıştım. Onun da depresyona girmeye hakkı var. Onun da mutsuz olmaya hakkı var. Onun da düşmeye hakkı var. Ee, bu hakkı olması durumu. Çünkü şans tanımıyoruz karşı tarafa. Sonra diyoruz ki bazen beni rahat bırak mesela. Herhangi bir sıkıntımız olduğunda beni rahat bırak, bana akıl verme, şöyle yapma, böyle yapma diyoruz ama biz karşı tarafın mutluluğunun sorumluluğunu üzerimize aldığımızda biz de onu rahat bırakmamış oluyoruz. O zaman da e, sağlıklı bir ilişkinin önünü tıkamış oluyoruz aslında. Umarım çevremizdeki insanların mutluluğunun sorumluluğunu alarak değil de mutluluğuna ortak olarak, yardım istediklerinde yanlarında olarak ilişkilerimizi sürdürürüz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup bu videoyu beğenip altına yorum atın. Ben onları seve seve okuyorum. Bugün paylaşmak istediklerim bunlardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.